Önümüzde milletvekili seçimleri var. Milletvekili adayı olmayı düşünüyor musunuz?
Abi şöyle, bu kişilerin niyet etmesi ayrı şey. Böyle bir niyetimin olduğunu ben başta öncelikle il başkanımıza ilettim. Bu nasıl gerçekleşiyor? Hepiniz de siyasetle içli dışlısınız. Her partinin yetkili kurulları bunu değerlendiriyor. Bir niyetin olması yetmiyor. Yetkili kurullarımız müsaade eder. Böyle bir e, aday olmamıza müsaade ederse yarışta olmayı düşünüyoruz. Olur olmaz. Bizim için AK Parti camiasında benim teşkilat anlayışımı hiç kimse sorgulamaz. Ben teşkilatın vereceği her türlü karara bağlı sadık bir insanım. Biz niyetimizi belli ettik. Geri tarafı teşkilatımızın, genel merkezimizin yetkili kurullarında verilecek bir karar. O karar da bizim başımızın üzerinde. Bu kararı da biz sorgulamayız yani. Net olarak burada ifade ediyorum.
Teşekkür ediyorum.